İyi günler sevgili öğrenciler. Sıkıştırılmış bir yayda, depolanmış sularda, duvarda asılı çerçevede potansiyel enerji mevcuttur. Bu cisimler serbest bırakılırsa iş yapılabilir. İşte durgun hale getirilmiş işe potansiyel enerji diyoruz. Geçtiğiniz derslerde yeryüzü yakınlarında değişik uzaklıklar için çekim kuvvetini sabit kabul ederek cisimlerle yer arasında çekim potansiyel enerjisini hesaplayabilmiştik. Ancak dünya ile ay, dünya ile güneş gibi büyük uzaklıklara gidildiğinde çekim kuvvetini sabit kabul edemeyiz. Bu durumda böyle sistemlerin potansiyel enerjisini bulabilmek için yeni bir bağıntıdan yararlanacağız. Kütlesi olan bütün cisimlerin birbirini eşit değerde ve zıt yönde çektiğini ünlü fizikçi Newton bin altı yüz yetmiş bir yılında hesaplamıştır. Kütlesi olan cisimlerin birbirine uyguladıkları kuvvetin büyüklüğü F eşit G M bir M iki bölü R kare ile hesaplanıyor. Eşitlikteki G değeri altı virgül altmış yedi çarpı on üzeri eksi on bir Newton metrekare bölü kilogram karedir ve genel çekim sabitidir. R, iki kütle merkezleri arasındaki uzaklıktır. M bir ve M iki kütleleri verir. Uzaklığın karesiyle ters orantılı olan genel çekim kuvvetinin grafiği şekildeki gibidir. Önceki derslerinizden hatırlarsanız, bir kuvvetin yaptığı işi kuvvet uzaklık grafiğinin altındaki alandan bulabiliyorduk. Cisimler R bir uzaklığından R iki uzaklığına götürülmesi halinde çekim kuvvetinin yaptığı iş kütlelere potansiyel enerji biçiminde kazandırılır.
Yine cisimleri R uzaklıktayken sonsuz uzaklığa götürmekle yapılan iş ya da potansiyel enerjideki değişme grafiğin alanı ile hesaplanır. Karışık matematik işlemler sonucu bu alanın değeri G M bir M iki bölü R kadardır. Potansiyel enerji farkını açarak yazarsak sonsuzdaki potansiyel enerji eksi R uzaklığındaki potansiyel enerji eşittir G M bir M iki bölü R haline gelir. Uzaklığın sonsuz olması halinde potansiyel enerji sıfır kabul edilebilir. Buradan uzaklıkları R kadar olan M bir M iki kütlesinin arasındaki çekim potansiyel enerjisi eksi G M bir M iki bölü R eşitliği ile bulunabilir. G harfi bütün kütlelerin çekiminde kullanılabilen genel çekim sabitidir. Uluslararası birimler sistemi olan S I'da kütle kilogram, uzaklık metre alındığında potansiyel enerji joule biriminde olur. Durgun haldeki cisimler arasında genel çekim potansiyel enerjisi eksi G M bir M iki bölü R ile bulunabiliyordu. V hızı ile M iki kütlesi M bir etrafında dönüyorsa kinetik enerjisi bir bölü iki M iki V kare eşitliği ile hesaplanabilir. Cisimlerden biri diğerinin etrafında döndüğü zaman sistemin toplam enerjisi ya da mekanik enerjisi potansiyel enerji artı kinetik enerji kadardır. Bu eşitlikteki kinetik enerji formülünü kütleler ve uzaklıklar cinsinden yazarsak daha sade ve akılda kalıcı olacaktır. Şimdi kinetik enerjiyi nasıl yazabileceğimizi görelim. Önceki derslerinizden hatırlarsanız dairesel yörünge üzerinde bir cismin dönebilmesi için daire merkezine doğru çeken merkezcil kuvvetin bulunması şarttır.
M iki kütlesinin M bir etrafında dönebilmesi için merkeze doğru çeken kuvvet genel çekim kuvvetince sağlanır. M V kare bölü R eşittir G M bir M iki bölü R kare yazılabilir. Formüllerde, eşitliklerde R uzaklıkları sadeleştirilirse M iki V kare eşittir G M bir M iki bölü R kalır. Eşitliğin her iki tarafını da bir bölü iki ile çarpalım. Sol taraftaki terim bir bölü iki M V kare önceden öğrendiğiniz kinetik enerji miktarını verir. Bu miktar bir bölü iki G M bir M iki bölü R eşitliğine eşit bulunuyor. Cismin toplam enerjisi potansiyel ve kinetik enerji toplamına eşit idi. İşlem yapılırsa toplam enerji eksi G M bir M iki bölü iki R formülü ile hesaplanabilir. Formüle dikkat edilirse yarıçapı büyük yörüngede dolanan cismin toplam enerjisi daha büyüktür. Eksi işareti olmasaydı R büyüdükçe toplam enerji küçülürdü. Sayı ekseninde sıfıra yakın olan sayıların daha büyük olduğunu hatırlamalısınız. Eksi beş, eksi ondan daha büyüktür. Tekrarlanacak olursa, aynı kütlenin R iki uzaklığındaki toplam enerjisi, R bir uzaklığındaki toplam enerjisinden daha fazladır. Sevgili öğrenciler, uzay araştırmalarının genel amacı uzaydaki doğal olayların incelenmesi, bilinmeyenin öğrenilmesi, yer dışında insanlığa yararlı olabilecek değişik kaynakların ve enerjinin bulunmasıdır. Uzay araçları yer atmosferi dışında görev yapan araçlardır. Bir uzay aracını yer çekimine karşı uzaya fırlatmak için gerekli gücü yüksek hızla dışarı atılan gazın tepki gücü sağlar. Yakıt kütlesi sürekli hafiflediği için yakıt tankları da atıldığından uzay aracının kütlesi gittikçe azalır. İvmesi artar. Dolayısıyla hızı çoğalır. Ayrıca araç yerden yükseldikçe yer çekiminin etkisi azalacağından aracın daha büyük hıza kavuşması kolaylaşır. Yerin üzerinde duran bütün cisimler ve yer arasında çekim kuvveti bulunur. Yerdeki roketle yer arasında çekim kuvvetinden dolayı çekim potansiyel enerjisi de vardır. Bunun miktarı eksi G M yer çarpı M roket bölü R yer eşitliğiyle hesaplanabilir.
Bir roketin yerden çok çok uzağa, başka bir deyişle roket ile yer arasında çekim potansiyel enerjisinin sıfır olacağı kadar uzak mesafeye atmak için rokete dışarıdan kinetik enerji sağlamak gerekir. Verilecek bu kinetik enerjinin değeri en az roketin üstündeki potansiyel enerjisine eşit değerde olmalıdır. Rokete verilecek kinetik enerji üstündeki potansiyel enerjiyi sıfır yapması gerektiğinden artı G M yer M roket bölü R yer ile hesaplanabilir. Bu değere roketin kurtulma enerjisi denir. Yerin çekiminden kurtarılmak istenilen cismin kütlesi arttıkça verilmesi gereken enerji de artıyor. Yer çekiminden kurtulması için rokete verilecek ilk hızın değerini bulmak istesek, kinetik enerjiyi açarak yazarız. İki taraftaki M roketler sadeleşir. Ve buradan hızı çekersek, kurtulma hızı kök içinde iki G M yer bölü R yer bulunur. Formüle dikkat edilirse içinde roketle ilgili büyüklük bulunmuyor. Öyleyse yer çekiminden kurtulmak için verilecek ilk hız bir taş veya roket için fark etmez. Bu hız hesaplanırsa bir virgül on iki çarpı on üzeri dört metre bölü saniye bulunuyor. Bazı uydular yerin çekiminden kurtulmak için değil, yerin etrafında dönmesi için gönderilir. Kıtalar arası telefon görüşmeleri veya televizyon yayınlarını iletmek için gönderilen uydular gibi. Bu uydulara yer etrafında dönebilmesi için kinetik enerjisini sağlayacak kadar enerji vermek gerekiyor. Uyduların yer etrafında dönmesini sağlayan kinetik enerji miktarı G M yer M uydu bölü iki R yer kadardı. Uydunun atmosferin hemen üzerinde döndüğü kabul edilirse uzaklık yerin yarıçapı kadar kabul edilebilir. Böyle bir yer uydu sistemin toplam enerjisini eksi G M yer M uydu bölü iki R yer olarak hesaplamıştık. Dönen uydunun yere bağlandığı enerjiyi sıfır yapacak miktarda dışarıdan enerji verilirse uydu yerden sonsuz uzaklığa atılmış olur.
Üstündeki toplam enerjisini sıfır yapacak enerji miktarına uydunun bağlanma enerjisi deniyor. Ve artı G M yer M uydu bölü iki R yer ile hesaplanıyor. Şimdi bulduğumuz iki sonucu göz önüne getirmekte yarar var. Yerde duran cismi yerin çekiminden kurtarmak için gerekecek enerji miktarı G M yer M cisim bölü R yer kadardı. Aynı cismin yerin etrafında dönerken kurtarmak için gereken enerji G M yer M cisim bölü iki R yer bulunmuştu. Formülden görüldüğü gibi duran cismi çekimden kurtarmak için gereken enerji, dönerken kurtarmak için harcanan enerjinin iki katıdır. Sevgili öğrenciler, atomdaki elektronların çekirdeğe bağlanma enerjileri de benzer şekilde hesaplanır. Ancak atomdaki bağlanma enerjileri kütle çekim kuvvetlerinden çok daha fazla olan elektriksel kuvvetlerden doğar. Newton'un hareket kanunlarına göre kütle ve zaman cismin hızıyla değişmez. Einstein'ın kuramına göre kütle ve zaman cismin hızıyla değişikliğe uğrar. Einstein'ın bu kuramı çevremizde gördüğümüz küçük hızlar için açıklanması biraz zordur. Ancak tanecikler ışık hızına yakın hızda hızlandırılırsa bunların kütle artışı ihmal edilemez. Işık hızına yakın hızlarda hareket eden cisimlere relativistik cisimler diyoruz. Sevgili öğrenciler, ünlü fizikçi Albert Einstein'a göre madde yoğunlaşmış bir enerji türüdür. Bunun tersi de mümkündür. Yani enerji de maddeye dönüşür. Bu teori deneylerle gerçekleştirilmiştir. Maddesel parçacıklar hareketsiz ve hiçbir kuvvetin etkisinde kalmasalar bile enerjiye sahiptir. M kütleli bir cisimden elde edilecek enerji miktarı M C kare ile hesaplanabiliyor. C, ışığın boşluktaki hızı üç çarpı on üzeri sekiz metre bölü saniyedir. M sıfır durgun kütlesindeki cisim, ışık hızı mertebesinde hareket ederse kütlesi artar. bin dokuz yüz beş yılında Einstein kütle ile hız arasında M eşittir M sıfır bölü kök içinde bir eksi V kare bölü C kare eşitliğini bulmuştur. M sıfır durgun kütle, M V hızındaki kütle miktarı, V hız, C ışığın boşluktaki hızıdır.
V'nin C'ye eşit olduğu anda kütle sonsuz olacaktır. Kütle sonsuz olamayacağı için ışık hızı limit hızdır. Daha büyük bir hız mümkün değildir. M kütleli bir cismin küçük hızlardaki kinetik enerji formülü bir bölü iki m v kare idi. Işık hızına yakın hızlarda bu formül geçersiz kalıyor. M sıfır kütleli duran cismin potansiyel enerjisi M sıfır c kare ile hareketli cismin toplam enerjisi M c kare ile hesaplanıyor. Hareketli cismin toplam enerjisi potansiyel ile kinetik enerjisinin toplamına eşit yazılabilir. Formülde yerine konularak kinetik enerji çekilirse M eksi M sıfır çarpı c kare ya da delta M c kare bulunur. Durgun kütlesi seksen kilogram olan cismin hızı ışık hızının sıfır onda altı katı olduğunda kinetik enerjisini iki yoldan hesaplayalım. Klasik kinetik enerji formülünde bir bölü iki m v karede yerine değerleri yazarsak işlem yapıldığında bir virgül yirmi dokuz on üzeri on sekiz joule bulunur. Durgun iken kütlesi seksen kilogram olan cismin hızı ışık hızının sıfır onda altı katı olduğunda yeni kütlesi m eşit m sıfır bölü kök içinde bir eksi v kare bölü c kareden hesaplanabilir. C kareleri sadeleştirirsek bu hızdaki kütlesinin yüz kilogram olduğu bulunur. Durgun kütlesi seksen kilogram. Hızı ışık hızının sıfır onda altı katı olduğunda kütlesi yüz kilogram olan cismin relativistik kinetik enerjisini hesaplayalım. M eksi M sıfır çarpı c kare eşitliğinde değerleri yazarak işlem yapılırsa relativistik kinetik enerji bir virgül sekiz çarpı on üzeri on sekiz joule bulunuyor. Klasik formülle bulunan kinetik enerji daha az bulunuyor. Verilen örnekte klasik kinetik enerji relativistik enerjinin yaklaşık yüzde yetmişi oluyor.
Sevgili öğrenciler, klasik fizik kanunlarına göre hızlar vektörel olarak çıkarılabilir, toplanabilir. Hareketli bir cismin hızı başka hareketli bir cisme göre değişik gözlenebiliyor. Kısaca hızlar göreli olarak değişebilen büyüklüklerdir. Işık hızı hangi sistemde incelenirse incelensin daima sabittir, değişmez. Işık hızından daha büyük bir hız tanımlanamaz. Einstein'ın kütle ile enerjiyi veren eşitliği, atom çekirdeklerinin tepkilemeleri sırasında ortaya çıkan büyük enerjiyi açıklayabiliyor. Ayrıca aynı eşitlik atom bombasının uygulama alanına girmesine engel olamamıştır. Gelecek programda iş ve enerjinin yer aldığı problem çözümüne yer verilecektir. Hoşça kalın sevgili öğrenciler.